Herkese yeni bir vlogtan daha merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben işten geldim. Sonrasında gelirken kendime poğaça falan aldım. Ondan sonra çay demledim. Onu yedim. Size de böyle kısım kısım gösterdim. Çünkü evde yalnız olacağım. Berkay arkadaşlarıyla, abimlerle falan dışarı çıktı. Hatta az önce gelip Bobo'yu da aldılar. Şu an evde tekim. Ben de evdeki işlerimi hallederim. İşte videoları falan ayarlarım. Video editlemem lazım. Yarına vlog gelmesi gerekiyor. Haftada 2 video yayınlamaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla.
Normalde bir net oluyor. Her salı net videomuz geliyor ama arada böyle haftada 2 yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Az önce çaycımla süzgecimi dün akşamdan Domestos'ta bırakmıştım. Sizinle birlikte onu yıkadık. Öyle geceden Domestos'ta bırakıyorum. Hiçbir şekilde sararma vesaire yapmıyor. Normalde o süzgeci çok fazla sararır. Umarım videonun editini hemen bitiririm de burada oturup bir şeyler izlerim. Yani gün içerisinde o kadar yoğun, o kadar tempolu çalışıyoruz ki arkadaşlar. Eve geldiğimde salonda koltukta uzanıp bir şeyler izlemek bile bana çok büyük lüks geliyor. Onun için hızlıca bitireceğim ve burada oturup keyif yapacağım. Daha fazla oyalanmayayım. Hemen bilgisayara geçeyim, edite başlayayım. Güzelmiş ama. Ben geldim arkadaşlar. Saç baş dağıldı. İnanılmaz yoruldum. Editimi yaptım. Şu an yüklemede. O yüzden çok mutluyum. Ama yoruldum yani. Nereden baksanız 3 saattir yerimden kalkmıyorum. Böyle burada oturuyorum. Bilgisayardaki işi hallettim. O yüzden çok rahatım. Böyle videoyu editlediğimde ve bittiğinde o kapağını falan hazırladım. O kadar mutlu oluyorum ki size anlatamam. Şu an çok rahatım. Şimdi kalkıp duşa falan gireceğim. Ondan sonrasında uyuyacağım. Çünkü hiç halim yok. Makineye çamaşırları atacaktık. Bornozları falan yıkayacaktık. Hiçbirine gücüm yok gerçekten. Ben duş alacağım. Sonrasında yatacağım. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Baba.
Günaydın arkadaşlar. Size daha merhaba diyemedim ama ben kalktım, evi temizliyorum. Nevresimimi falan değiştirdim. Şu nevresimi zaten biliyorsunuz çok fazla kullanıyorum. Çok seviyorum çünkü. Bunu serdim. Bir de böyle biraz yılbaşı ruhu gelsin istedim. Karaca'dan çeyizime aldığım bir pike takımım vardı. Yastık kılıfları da var. Ama yastık kılıflarını takmadım. Bunu da böyle ayak ucuna sereyim istedim, yatağın ucuna. Bence güzel oldu. Şöyle süpürgeyi de çıkarttım. Şimdi evi süpüreceğim. Şu battaniyemi de yıkadım. Onu da kapının üstüne astım. Hemen kurur diye, doğalgaz da açık zaten. Bayağı güzel oldu. Sevdim. O yüzden size de göstereyim istedim. Bakar mısınız benim yatak odam ne kadar çok ışık alıyor. Yani şöyle göstereyim. Bayağı ışık alıyor ama salonum böyle ışık almıyor. O yüzden çok üzülüyorum. Keşke salonum bu kadar ışık alsaydı. Güzel oldu. Ben böyle nevresim değiştirdiğimde içim açılıyor. Şu an evin her yeri tertemiz geliyor bana. Niye böyleyim bilmiyorum. Nevresim değiştiğinde okeyim yani. Evin her yeri temizlenmiş gibi hissediyorum. Sevdim. Şimdi hemen evi süpürmeye başlayacağım. Arkadaşlar Bobo'nun kıyafetine bir bakar mısınız ya? Cumhur dayımızın hediyesi. Ne kadar yakıştı. Sevdin mi Bobo? Ama Bobo çok sevemedi.
Sıcak geliyor.
Değil mi Bobo? Sevemedin çok. Nasıl güzel oldu ya. Bak tipine bak. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Sabah sizinle bayağı şey yaptık aslında. Kısım kısım yaptığım rutinleri gösterdim ama hazırlanırken göstermedim. Saçlarımı falan maşaladım. Makyajımı yaptım. Böyle siyah boğazlı kazak giydim. Kırmızı bir ceketim vardı. Onu giydim. Üzerime de şu peluşumu geçirdim. Bugün günlerden 31 Aralık. Biz yılbaşı akşamını Nilay ablalarda geçireceğiz. Biliyorsunuz Berkay'ın amcasının kızı. Berkay'ın kuzenleriyle, Nilay ablanın arkadaşlarıyla vesaire olacağız. Biraz üst üste giyindim çünkü hava serin. Makyaj da yaptım. Beğendim. Böyle çok soft, doğal bir makyaj oldu. Berkay'la Bobo dışarıdalar. Beni bekliyorlar. Size hemen kamerayı açmak istedim. Oraya gittiğimde de zaten kısım kısım göstereceğim. Elimden geldiği kadarıyla kamerayı açmaya çalışacağım. Bence güzel bir akşam olacak. Hepinizin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Umarım çok güzel, çok mutlu olacağımız, sağlıklı, huzurlu olacağımız bir yıl olur. Sizleri de buradan kocaman selamlıyorum. Ben Berkay'la Bobo'yu çok bekletmeyeyim. Hemen çıkacağız. Bobiş, ne yapıyorsun anneciğim? Ne kadar yakıştı senin üstündeki ya. Urla'ya geldik arkadaşlar. Şimdi Berkay'la Ömür bir markete uğrayacaklar. Sonrasında geçeceğiz Nilay ablalara. Gelirken Ömür'ü de aldık. Bobiş de önde. Ben de onların gelmesini bekliyorum. Yani çok önemsemedim aslında, böyle elbise falan giyeyim mi diye düşündüm. Sonra rahat edemem dedim. O yüzden böyle pantolon, body, üzerine bir ceket giyerim diye düşündüm. Yani yılbaşında çok önemseyip böyle elbisedir, odur budur giyenler vardır. Mekanda falan gitsek belki öyle bir şey giyebilirdim ama evde olacağımız için biraz böyle rahat olayım, rahat bir şeyler giyeyim istedim. O yüzden böyle hızlıca hazırlandım. Onu da size göstermedim.
Çok fazla özenmedim yani, öyle diyeyim arkadaşlar. Biz geldik arkadaşlar. Nilay abla çok güzel bir masa hazırlamış. Size hemen onu göstermek istiyorum. Geldik. Nerede ağacın abla?
Oturuyor. Ha, yandı.
Merhaba. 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 Ne yapıyorsun sen burada? Ha? Nilay abla nasıl güzel süslemiş buraları. Hiç üşenmemiş de bak nerelere kadar takmış. <laughs> Baksana. Şu an bu Instagram'da abla.
Bu çok iyi bence. Bunu koyabilirsin.
Ortama bakın. <laughs> Sen de bir şeyler söyle.
Arkadaşlar yeni yılınızı kutluyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Şunu...
Ha bak Ayşe'nin kardeşi. Evet.
Evet.
Eko nerede?
Buradayım.
Kardeşi.
Harika. Ellerine sağlık. Zaten başka bir şey beklemem.
Ellerine sağlık abla. Çok güzel görünüyor.
Kaşık açacağız şimdi bunların.
Sen Ezgi'nin arkadaşısın galiba Azra.
Sen ne yapıyorsun?
Aşk kurallarım yüzme adamım hala.
Sen adamım, bakma öyle, sileceksen beni bir kalemde. 4, 3, 2, 1, 0.
Baby, calm down. You know they for me, young girl, oh young girl.
Merhabalar, ben bu videonun kapanışını yapmayı unutmuşum.
Nereden baksanız yılbaşından 2 gün geçti. Videoyu şimdi editlemeye başlayacağım. O yüzden dedim ki kapanışını da yapayım. O kadar geç uyandık ki arkadaşlar biz yılbaşının ertesi günü. Biliyorsunuz çok fazla oynadık, çok eğlendik. Çok güzel bir akşamdı gerçekten. Umarım siz de yeni yıla girerken çok keyifli ve çok huzurlu girmişsinizdir. Biz çok eğlendik, çok keyifli, çok güzel geçti. Tamamen arkadaşlarımızla, kuzenlerimizle olduğumuz bir yılbaşı gecesiydi. Güzeldi gerçekten. Ertesi günü hemen size biraz ondan bahsedeyim. Nile ablalarla birlikte kahvaltı yaptık. Sonrasında Urla'ya sahile gittik. Orada kanoya falan bindik. Ondan sonra Nile ablalara tekrar geldik. Orada bir pizza falan yaptık. Bir şeyler yedik, içtik. Sonrasında anneme gittim. Annemin doğum günüydü 1 Ocak. Annemin doğum gününü kutladım. Ve geldik. Ertesi günü iş vardı. O yüzden ben bir daha kamerayı hiç açamadım. Şimdi videonun editini yapıyordum. Fark ettim ki videonun kapanışını yapmamışım. Artık bu videonun da kapanışını yapalım istiyorum. Umarım çok güzel bir yıl olur. Hepimiz için çok keyifli, huzurlu, sağlıklı, mutlu, hiç üzülmeyeceğimiz, bol bereketli olacak bir yıl olur inşallah. 2023'ten çok güzel beklentilerim, çok güzel dileklerim var. Yapmak istediğim, başarmak istediğim birçok şeyi başardım. Başta 2023'ten de sağlık, huzur, bereket istiyorum. Sevdiklerimiz yanımızda olsun, sağlığımız yerinde olsun. Bence gerisi önemli değil. Yani 2023'teki dileklerim bu şekilde arkadaşlar. Sadece sağlık, bereket, huzur istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tabii biraz da kanalın büyümesini istiyorum. 2022'de ben çok fazla anı biriktirdim. Benim için çok farklı bir yıldı. YouTube'a ilk dahil olduğum yıldı. Sizinle ilk tanıştığımız yıldı. Onun için 2022 ben de çok farklı olacak. Çünkü sizinle çok fazla iletişimde bulunduk. Sizinle çok fazla anı biriktirdik. Ben YouTube'u biraz da böyle anı biriktirme alanı gibi düşünüyorum. Sonrasında dönüp izlediğimde çok mutlu oluyorum. Hatta Berkay'la da diyorum bak bunu yapmışız, şunu yapmışız, şuraya gitmişiz. O yüzden beni çok mutlu ediyor gerçekten YouTube'da böyle anılarımı paylaşmak. Umarım 2023'te çok çok daha güzellerini biriktiririm. Sizlerle paylaşırım. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla büyüyelim, daha fazla içerik üreteyim, daha fazla sizinle iletişimde olayım istiyorum. Instagram'dan desteklerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.